Herkese merhaba.
Merhaba.
Son dönemin trendlerinden olan e, bir alanla bugün sohbetimize devam etmeye karar verdik. E, konuğumuz yapay zeka. E, son dönemin popüler olan e, hot topiklerinden bir tanesi. E, sizlerden topladığımız soruları yapay zekaya sorduk.
Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Karavan kullanırken özel bir ehliyet gerekli midir?
Bu konuda yasalar farklı ülkeler arasında değişebilir ancak genellikle sadece araba sürmek için gerekli olan B kategori sürücü belgesi yeterlidir. Ancak, karavanın ağırlığı arabanın çekme kapasitesini aşıyorsa veya çekme kapasitesi belirli bir seviyenin üzerinde ise, C veya B sınıfı sürücü belgesi gerekebilir. Bu konuda ülkenizde geçerli olan yasaları veya trafik polislerinden bilgi alabilirsiniz.
Yani direkt aslında bilgi sorusu, yani hiçbir yorum istemedik. Direkt bilgi söyledi. Dediği gibi aslında hani karavanın kilosuna göre işte motokaravan mı çekme karavan mı ona göre ara, şeyin ehliyetin sınıfı değişiyor.
Evet.
yedi yüz elli kilo altıysa hiçbir ehliyete gerek yok. Şu ana kadar, bu tarihe kadar bir öyle bir şey zorunluluğa gerek yok.
Evet.
yedi yüz elli kilo üstüyse çekme karavanınız B E sınıfı bir ehliyet almanız gerekiyor. Bunun için de bir sınava girmeniz gerekiyor. İşte kursa gitmeniz gerekiyor. Ekstradan harcı var, ehliyet harcı, kurs parası veriyorsunuz. Sonrasında bir sınava girip ehliyetinizi alıyorsunuz. Bunun hakkında bir videomuz var. Onu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. <laughs> Onun dışında ben mesela evet, ben nasıl ehliyet aldım?
Ahmetcan nasıl ehliyet aldı?
Onun dışında mesela motokaravan ben bilmiyordum. üç bin beş yüz sınırı olduğunu söylüyor. Hani ne kadar doğru bilmiyorum tabii ama onun bize söylediği bilgi o.
Sonuçta bir sürü bilgisi var herhalde. Doğrudur diye düşünmek istiyorum.
Evet.
<laughs>